Balık geldi ama bayağı arkadaşlar.
Ha, şurada balık var.
Aa, geldi ya. Kepçeci.
Bilal bu- kepçeyi al.
Siz kepçeye bak. Kepçeyi suda tut oraya. Bana bak Basri.
Bir saniye geleyim tarif.
Sok kepçeyi biraz eğil aşağı doğru. Hiç panik yapma ama bak.
Bunda balık var.
Ya beni dinlemiyor ki adam.
Balığa dikkat et de kaçma.
Bak beni dinliyor musun? Kepçeyi ileri doğru sür. Bekle. Sür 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 sür. Havada tut biraz oğlum. Basri biraz daha sokma şansı yok mu? Balık bayağı yaklaştı. Acele etme şimdi, dur gari. Öbürkünün altında mı üstünde mi beyler?
Altında. Şimdi bulaştı öbürsünün altından gidiyor.
Abi burada balık.
Aa oğlum.
Ah üstündemiş.
Kepçenin içine.
Üst.
Sus sus, hiç ses çıkartmayın. Tamam, hiçbir sıkıntı yok, tamam.
Geldi, geldi önünde.
Arkadaşlar hiç ses yok. Devam. Balık da köpürü çıkarıyor. İleride balık büyük. Bak görüyor musun?
Of gördüm.
yedi sekizi var. Ama hiç panik yapmayın. Hiç bak, tamam mı? Hiç şey yapmıyorsun Basri. Kıpırdama oğlum bak. Suyu kepçeye sok. Kepçeye azıcık daha sokun. Balık zorluyor. Beklemeyin. Acele etmeyin. Acele etmeyin. Basri biraz daha sokma şansı var mı? Azıcık ayağını ıslanacak ama. Tamam bak getiriyorum. Acele etme. Acele etme. Durun. Zorluyor şu an. Basri yavaş yavaş. Acele etme Basri. Basri acele etme. Kaldıracağım şimdi kafanı. Acele etme Basri. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Basri olmaz dur. Basri acele etme. Hadi oğlum. Evet arkadaşlar.
Ya sen aldın balığı.